Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için farklı bir yöntemle hazırladığım gözleme tarifini paylaşacağım. Oklava kullanamayan, yufka açamayan herkesin de yapabileceği bu gözlemeyi nasıl bir yöntemle yapmışım, şimdi hemen tarifine geçelim. Hamur yoğurma kabına bir buçuk su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra dört su bardağı unu azar azar ilave ederek ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuralım. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra unladığımız masaya alalım ve sekiz tane eşit bezeye ayıralım. Hazırladığımız bezeleri çok az un kullanarak çay tabağı büyüklüğünde açalım. Bütün bezeleri aynı boyutlarda açıp hazırladıktan sonra uygun bir tabağa önce yağlayalım. Daha sonra açtığımız bezeleri üst üste yağlayarak dizelim. Her kat için ortalama bir tatlı kaşığı yağ kullanalım.
Bezeleri o şekilde hazırladıktan sonra bir streçle veya poşetle üzerini kapatıp on on beş dakika kadar dinlendirelim. Gözlemeleri açmak için iki tane pişirme kağıdı ve bir tane su bardağı kullanalım. İki tane pişirme kağıdının arasına dinlendirdiğimiz bezelerden bir tanesini yerleştirip videoda gördüğünüz gibi su bardağıyla açalım. İsterseniz pişirme kağıdının boyutu kadar açabilirsiniz. Gerçekten çok kolay bir şekilde açılıyor. Ben yarım ay şeklinde yapacağım için yuvarlak şekilde açtım. Yeteri kadar açtıktan sonra üstündeki yağlı kağıdı kaldıralım. İç malzemeyi yerleştirip videoda gördüğünüz gibi katlayalım. Katladıktan sonra uç kısımlarını tekrar elimizle bastırarak birleştirelim. Bu şekilde hazırladığımız gözleme pişirmeye hazır. Şimdi bir tanesini daha nasıl açtığımı göstermek istiyorum. Ben gözlemeleri yaparken kaşar peyniri kullandım. Siz istediğiniz her türlü malzeme ile gözlemelerinizi hazırlayabilirsiniz. Gözlemeyi tavaya yerleştirmek de çok kolay arkadaşlar. Sadece yerleştirip üzerindeki kağıdı dikkatli bir şekilde kaldıralım.
Gözlemenin üzerinde kabarcıklar çıktıktan sonra tersini çevirelim. Kontrol ederek her iki tarafını da pişirelim. İsterseniz pişirme aşamasında tereyağı veya sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz. Oklava kullanarak yufka açamayanlar için gerçekten pratik bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Siz de bu yöntemle ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Siz bu güzel gözlemelerin son halini izlerken ben de videomu sonlandırayım. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup yeni tariflerimden bildirim almak için bildirim zilini etkinleştirmeyi unutmayın. Tarifimi sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.